Selamünaleyküm, günaydın, herkese merhabalar arkadaşlar, abiler. Avusturya'da yaşayan Murat kardeşimin bir YouTube kanalı var. Avusturya Kral Kuşçu diye. Bu videonun açıklama kısmında linkini koyacağım. O videoyu seyredin. Ee, kardeşimize, abimize destek olalım. Şimdi onun kanal tanıtımı için e, çekilişteki kuşları e, sizlere sunacağım. Ama bu videoları seyretmeden, bu videodaki şifreleri almadan e, çekilişe katılsanız ve çekiliş size çıksa dahi kuş kazanma şansınız olmayacak. Murat kardeşim Birol Karalı kanalını takip eden bir kardeşimiz. Şimdi onun kanal tanıtımı için çekilişe atacağım kuşları size göstereyim. Bakın arkadaşlar, burada bir takım gümüş çakmaklı atacağım onun kanal tanıtımı için. Bunlar hazır bir takım, yumurtada yatıyorlar zaten. Geçen gün fark ettim, paçaları patlıyor. Yani e, paçaları filiz halinde, paçaları çıkıyor. Ayağına taktığım yüzükler ayaklarını acıtmıştı, çıkarttım bakın. O da yumurtada yatıyor şurada. Birol Karalı kanalına, Kral Avusturya Kral Kuşçu kanalına abone olmadan abone olmadan çekilişi kazanmış olsanız dahi çekilişten hiçbir şey çıkmaz ve videomuzda bir şifre var. O şifreyi de bilmeniz gerekiyor. Bakın hazır takım, yumurtanın üstünden kaldırdım. Alın bakın, paça patlatıyor kuşlar. Çok daha güzel olacaklar. Dediğim gibi videonun açıklama kısmında bir link var. O linke tıkladığınız zaman Avusturya Kral Kuşu kanalına ulaşacaksınız. O videoyu da seyredin. O videoyu da beğenin. Avusturya Kral Kuşu kanalına abone olun. Bunlar yavrulu ya, yumurt, yavru yumurtalı hazır kuşlar. Bakın yumurtanın üstünden kaldırdım kuşlarımızı. Bunlar arkadaşlar bana pahalıya geldiler. Çok pahalıya geldiler ama kuş güzelleri bakın. Kuş güzelleri. Yavruşlar niye durmuyorsunuz yerinizde ha? Niye durmuyorsunuz yerinizde? Niye yoruyorsunuz beni? Kostümler. Kostüm kuşları. Tamam.
Ulan ne zormuş bunlar be. Oyun kuşlarından beterler ha. Tamam çık şuraya. Abi bir birisini şey tutuyorum, bir birisini tutuyorum ha. Kur'an çarpsın. Gümüşleri falan çok güzel abiler bakın. Kanat karalıkları, gümüşleri falan çok güzel. Şu anda tel örgünün üstünde oldukları için böyle basık duruyorlar ama boyları, postları çok iyi. Bakın şöyle yapayım hatta. Bakın. Şöyle gazete koydum altlarına, böyle pusmalarını engelledim. Kanat karalıkları, gümüşleri çok güzel arkadaşlar. Tepeleri noksansız yani arkadaşlar bakın. Arka tepeleri kulaktan kulağa, basıkları güzel. Kümesinizde atın kalsın. Bundan iyisi Şam'da kayısı. Bundan iyisi Şam'da kayısı. İnşallah beğenmişsinizdir. Böyle bugüne özel, bugüne yakışır çekilişe bunları attım arkadaşlar. Hali hazırda takım. Gördüğünüz işte yumurtanın üstünden aldım kuşları. Her ile gönderim yaparım arkadaşlar. Ücretsiz benden. Bizdensiniz. Avusturya Kral Kuşçu'dansınız. Murat kardeşimdensiniz. Her ile sorunsuz gönderim yaparım. Yeter ki çekilişi kazanın. Herkes elindeki her hesaptan bir kere yorum yapabilir. Bir hesaptan birden fazla yorum yaparsanız elenirsiniz. Bu şikeye girer. Bu şikeye girer arkadaşlar. Bugüne özel, bugüne özel bir iki tane daha kuş atalım. Çünkü bugün on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Gençlik ve Spor Bayramı. Bugüne özel şanslısınız. Çekilişten bir kardeşimize daha on dokuz Mayıs hürmetine, Atatürk hürmetine, Cumhuriyetimizin hürmetine birkaç kuş daha atalım. Bekleyin, beklemede kalın. Ama şifresi var arkadaşlar, şifresi var. Bu videoyu izlemeden, şifreleri öğrenmeden çekilişe katılamazsınız.
Arkadaşlar bakın, dişisi bu olması gerekiyor. Paça patlatıyorlar. Ben yüzüklerini çıkarttım. Dün neyi fark ettim? Yüzükler ayağını sıkıyormuş kuşların. Bu yüzükleri çıkarttım. Yüzükler biraz zarar vermiş. Çünkü bunlar kostüm kuşu. Bunlara yüzük de takılmaz. Ben hangisi dişi, hangisi erkek, hangisi eş onu bileyim diye şey yaptıydım. Ama doğru yapmamışım. Arkadaşlar vallahi kuşlar beni çok yoruyor. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz olması münasebetiyle bugüne de özel bu kuşları atalım. Yani çekilişten iki arkadaşımız kuş kazanacak. Gümüş çakmakları ve bu kuşları kazanmak isteyen arkadaşlar bu videonun açıklama kısmındaki linke tıklıyor. Avusturya Kral Kuşçu kanalına ulaşacaksınız. Orada bir videoya, o videoyu seyrediyorsunuz. O videoyu seyrediyorsunuz. O videoda Murat kardeşimizin çocuğu var. Murat kardeşimizin çocuğunun ismini yazacaksınız. Kendi yaşadığınız şi-, e, şehrin trafik kodunu yazacaksınız. Virgül, kendi yaşınızı yazacaksınız. Bu kadar basit. Ve çekilişe katılacaksınız arkadaşlar. Anlaşıldı değil mi? Bakın dişisi siyah beyaz olan, erkeği sarı olan ala. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Gençlik ve Spor Bayramı'na da özel bu kuşları attım çekilişe. Vatanımızı tecavüzden kurtarmak maksatlı Atatürk'ümüzün on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a ayak bastığı gün milli mücadelenin, müca-, milli mücadelenin başladığı gün kabul ediliyor. Atatürk'e yaşı sorulduğunda, doğum tarihi sorulduğunda on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz dediğini biliyoruz arkadaşlar, abiler. Bu kuşları da Gençlik ve Spor Bayramı'na özel benden gelsin. Ee, gönderim ücreti bize ait. Sizlik hiçbir şey yok. Yapmanız gereken tek bir şey var. Tekrardan hatırlatayım. Bu kuşların çekilişine katılmak isteyenler bu videonun açıklama kısmındaki linke tıklayacaklar. O videoyu seyredecekler. Efendime söyleyeyim. O videonun yorum kısmına inecekler. Avusturya'dan Murat kardeşimizin oğlunun ismini yazacaklar. Kendi yaşadıkları şehrin trafik plaka numarasını yazacaklar. Örnek veriyorum. Ben Kocaeli'de yaşıyorum. Bizim, e, kırk bir plakalarımız kırk bir. İstanbul'un otuz dört, Ankara'nın sıfır altı, Antalya'nın sıfır yedi. Mesela ben kendim için yapıyorum. Murat abimizin, Murat kardeşimizin oğlunun ismini yazdık. Kocaeli'de oturuyorum. kırk bir yazıyorum. Virgül, sonra da yaşımı yazıyorum. kırk. Bu kadar arkadaşlar. Çekilişe katılmak için Birol Karalı kanalına ve Avusturya Kral Kuşçu kanalına abone olmanız gerekiyor.
Bu videoyu ve bu videonun açıklama kısmındaki e, linke tıklayarak e, açıklama kısmındaki linkteki videoyu seyretmeniz gerekiyor. Avusturya Kral Kuşçu'nun videosunu seyret, seyretmeniz gerekiyor. Ondan sonra da o videonun yorum kısmına inerek Murat kardeşimizin oğlunun ismini, yaşadığınız şehrin plaka e, numarasını ve yaşınızı rakamla yazmanız gerekiyor. Bu kadar basit arkadaşlar. Çünkü adam ne yapıyorlardı önceden? Giriyorlardı çat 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 videoyu seyretmeden adını soyadını yazıp çıkıyordu adam, çekilişe katılıyordu. Bizim de emeklerimiz zayi oluyordu. Lütfen karşınıza çıkan reklamları da atlamayın be abiler be. Atlamayın, bizim de işimiz gücümüz rast gitsin. Bizim de cebimize üç beş kuruş para girsin ya. Gözetin bizi de, yardımcı olun ya. Bakın biz size hediye kuş konusunda en güzellerini tezgaha atmaya çalışıyoruz. En güzellerini. Ee, ve beş kuruş ücret almıyoruz. Yol parasına kadar biz karşılıyoruz. Ee, dediğim gibi yani şu kuşların, gümüş çakmakların inanın takımları bana bin liraya geldi ya. Bakın en güzelini veriyoruz oradan bir takımını. Yumurtanın üstünde yatıyorlar şu anda. En güzel bir takımını veriyoruz. Ne yapalım da? Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla siz de e, bize destek olun ya. Karşınıza çıkan reklamları atlamayın. Çok güzel bir güne denk geldik. Milli bayramımıza denk geldik. Milli bayramlarını kutlayamayan milletler dini bayramlarını kutlayamaz arkadaşlar. Vatanımızı tecavüzden kurtaran, vatanımızı emperyalist devletlerin, işgalci devletlerin işgalinden kurtaran Atatürk'ümüze de tekrardan, Atatürk ve silah arkadaşlarına tekrardan şükranlarımızı, minnetlerimizi sunuyoruz. Allah hepsinden razı olsun. Hepsinin mekanları cennet bahçesi olsun diyoruz. İki arkadaşımıza kuş sahiplendireceğiz. Bakın burada da gümüşlerimizin olduğu bölme. Yani bir arkadaşımız, birinci arkadaşımız bu gümüşleri kazanma hakkını elde edecek. İkinci arkadaşımız da alaları, alalar bunlara göre tabii biraz daha teselli ödülü ama şöyle bir konu var. Alalarda çok güzel. Bakın arkadaşlar, yani kesmeleri e, eksiksiz yani. Onlar da güzel kuşlar. Arasanız onları da bulamazsınız. Öyle yani kötü kuş değiller. Bakın bangır bangır erkek ala ötüyor.
Gümüşlerimizin bak gitti hemen yumurtaya yattı. Yumurtanın üstünden kaldırıp size hediye edeceğiz abiler, arkadaşlar. Daha ne yapalım? Elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz. Videoları beğenmeyi unutmayalım. Tekrardan hakkınızı helal edin. Kafanızı şişiriyorum. Tekrardan hızlı hızlı geçelim. Bu videoyu baştan sona kadar seyrettiniz. bir. Birol Karalı kanalına abone oldunuz. iki. Efendime söyleyeyim. Bu videoyu beğendiniz. üç. Bu videonun açıklama kısmında bir link var. Oraya tıklıyorsunuz. Kanal reklamını yaptığımız Avusturya Kral Kuşçu kanalına ulaşıyorsunuz. O videoyu da seyrediyorsunuz. Değil mi? O videoyu da seyrettikten sonra Avusturya Kral Kuşçu kanalına mutlaka mutlaka abone oluyorsunuz arkadaşlar. Bakın insanlar para gönderiyor. Kendilerini tanıtmak için ee, insanlar para gönderiyor. Camiaya bir katkıları olması için arkadaşlar destek destek olun. Bu insanlar sürekli Avrupa'dan Türkiye'ye bizlere para gönderiyor. İşte pazarda çocuklara, gençlere bir kuş al. İşte ihtiyaç sahiplerine bir bu paraları gönder diye. Bu insanlara da destek olalım abiler. Yani sadece mevzu bahis güvercin kuş değil. Avusturya Kral Kuşçu kanalına abone oluyorsunuz. O videoyu seyrediyorsunuz. O videonun yorum kısmına iniyorsunuz. Murat kardeşimizin, Konyalı Murat kardeşimizin oğlunun ismini yazıyorsunuz. Virgül. Yaşadığınız şehrin trafik plakasını yazıyorsunuz. Virgül. İşte İstanbul'da yaşıyorsanız otuz dört, Kocaeli'de yaşıyorsanız kırk bir, Antalya'da yaşıyorsanız sıfır yedi, Ankara'da yaşıyorsanız sıfır altı virgül. Sonra da yaşınızı yazarak çekilişe katılmış oluyorsunuz. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Çok uzatmayacağım. Çok uzatmayacağım. Ee, bugün günlerden ne? Bugün günlerden çarşamba mı? Cuma akşamı da sonuçlandıracağım arkadaşlar. Bana özelden mesaj atmayın. Çekiliş ne zaman sonuçlanacak? Yok dayı çekilişi yalan mı ettin? Arkadaşlar bana özelden böyle tür sorular sormayın. Bana özelden bu tür sorular sormayın lütfen. Yani inanın meşgul bir adamım. İlgilenemiyorum. Dediğim gibi cuma akşamı da çekilişimizi sonuçlandırırız. Olur mu? Uyar mı? Herkes Allah'a emanet olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Milli bayramımız kutlu olsun. Avusturya Kral Kuşçu kanalına da destek olalım. Sevgiler, saygılar. Herkes Allah'a emanet olsun. Allah'a emanet olun.